Merhaba sevgili Sarı Mikrofon izleyicileri. Bugün Binnaz uygulamasının değerli yorumcusu Lila Arslan bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum. Bugün insanları çevireceğiz, fala inanıp inanmadıklarını soracağız. İnanıyorlarsa kart seçimlerinde bulunacağız ve ben de onları yorumlayacağım nacizane hislerimle diyeyim. <laughs>
Sizleri de Binnaz uygulamasına bekliyoruz arkadaşlar. Fala inanır mısın?
İnanmam.
Hiç fal baktırdın mı?
Baktırmadım.
Bir deney yapalım mı seninle?
Yapalım.
Falcımız yanımızda.
Tamam.
Aşk, iş, para, sağlık. Ne öğrenmek istersiniz?
Vallahi parayı öğrenmek isterim önce. <laughs> Ondan sonra da sağlık öğrenmek isterim. Aşkı boş ver. Aşkı zaten biz bulacağız. Hadi bakalım görelim.
Gördüğünüz üzere siz de birlikten kuvvet doğar diyebilirim. Siz bir arkadaşınızdan bir düşünce konusunda yardım alacaksınız. Sonrasında bu işlerini çok rahat bir şekilde açacaksınız ama bu arkadaşınızın desteği size çok fazla olacak. Bir beyefendinin düşüncelerine önem vermeniz gerekiyor çevrenizden.
Evet. Mardinli ismini de söyleyeyim. Mardinli Güney Çiçek.
Evet.
Evet doğru. <laughs> Evet doğru.
Fala pek inanmıyorum ama çıktı ya. Yani bu çocuklarımın olacağını falan önceden bir de eşime göster söylemişlerdi. Onun üzerine ne yapıyorum? Seçiyor muyum?
Buyurun bir kart seçin.
Seçtim.
Siz çok takıntılı birisiniz değil mi? Kafanızda çok düşünceniz var.
Evet, obsesif kompulsifim.
Çok kuruyor.
Evet.
Sağlık konusunda da zaten sürekli bir ayağınız hastanede mi? İlaç kullanıyorsunuz.
Evet. Evet, şu anda oradan geliyoruz zaten.
Eşinizle ilgili evet kafanızda çok soru işareti var. Kendisi de zaten bu durumdan sıkılmış. Biraz kaçma isteği var içinde. Çok fazla kaçmak istiyor.
Bak sen ona ya.
<laughs> Ama biraz da iş ayağından dolayı o şehre gitmiş olabilir diyebilirim.
<laughs>
Yani iş bağlantısı vardı sanırım değil mi?
Evet, evet.
İşten dolayı gitti.
Evet.
Ama altında bir sebep aramayın bence. Çünkü işini yapıp geri dönecek. Ama biraz da kaçma isteği var. Sıkılmış biraz. <laughs>
Çok mu sıktık? Çok mu sıkıyoruz biz erkekleri acaba? Ha?
Acaba <laughs> olabilir. Ben iş olduğunu hissediyorum. Yani aksi bir durum hissetmiyorum.
Kızımız çok tatlı, ben ona güveniyorum. Ümit, Ümit Usta. Ümit'ciğim seni bekliyorum, gel. Fındıkları satmadan getir. Lazım bize, yiyeceğiz.
Fala inanır mısınız?
Bir şu an hayatımda birisi var. Çok iyi gidiyor çok şükür. Ama benim hayatım iyi gitmiyor. Onu düzenlemeye çalışıyorum.
Yanımızda bir falcımız var. Sizin falınıza bakabilir mi?
Tabii.
Aşk, para, sağlık, kariyer. Hangi konu?
Aşk, para, kariyer. Sağlığı önemli değil.
Hayatınızda birisi var mı?
Yani tek var. Geçiyorum.
Nasıl olacağını? Karşınızdaki kişinin duygularından bazen eminsiniz, bazen emin değilsiniz. Bazen ikilemdesiniz. Karşınızdaki kişi size karşı sevgi dolu aslında. Gözlerinden belli edebiliyor, bazen hareketlerinden edemiyor.
Allah çarpsın yemin ederim düşündüklerimin hepsini söyledi, helal olsun. Gerçekten.
Kendisiyle sevgisel olarak aynı düzlemdesiniz. Yani sizi seviyor ve size sevgiyle bakıyor yani. Hiçbir şey, yani aksini düşünmeyin. Düşüncelerinize engel olun. Siz kendi düşüncelerinize engel olun. Karşı taraf sizi seviyor.
Vallahi mı? Oo, çok mutlu oldum şu an biliyor musun? Bak daha demin neyden bahsettim sana birader. Harbi helal olsun, tebrik ediyorum seni. Bence siz orada muhabbeti duydunuz, bunların hepsi kurgu, inanmıyorum.
Fala inanır mısınız?
Fala inanmıyorum.
Yanımızda bir falcımız var. Sizin falınıza bakabilir mi?
Olur.
Merhaba.
Merhaba.
Aşk, para, sağlık, kariyer.
Aşk.
Bir kart seçebilir misiniz? Geçmiş barenizde bir ihanet görüyorum. Aldatılmışsınız ve bu aldatılmayı kanıtlamışsınız sonrasında da. Elinizde bir delil olmuş. Sonrasında büyük bir ayrılık yaşamışsınız. Sizi aldatan kızın harfleri olarak da B, K ve T, B, K harflerinin yoğun.
Beyefendi, beyefendi. Ne oldu ki?
Karşıyaka'da kafeteryada çalışırken 2 yıllık sevgilim yanıma geliyor. Acilen benim aşkım Alsancak'a gitmem gerekiyor dedi. Bundan öncesine ben Karşıyaka'ya arabayla gittim. O vapura bindikten sonra. Bir baktım başka bir erkekle el ele tutuşarak öpüşürken gördüm. Ben sadece fotoğrafını çektim. Hiçbir tepki vermedim. Ertesi gün yanıma geliyor. Yanıma geldikten sonra da fotoğrafı gösterdiğim gibi siktir git dedim kıza. Sadece bu oldu.
Bir kere de olmamış zaten. Birkaç kere daha olmuş.
Tabii ben bunu bilemem ama siz daha iyi bildiğiniz için gerçekten teşekkürler.
Gerçekten geleceğinizde çok net orta boylarda, saçları omuzlarında bir bayan görüyorum. Öyle hissediyorum. Onun enerjisini alıyorum.
Tabii ki <laughs> kısa saçlı kadın mı?
İsim olarak ise adında, soyadında O harfi net olacak. Adında da Y harfini hissediyorum. Gelecekle ilgili bu şekilde. <laughs> Ama geçmiş, evet.
Ciddi misiniz siz?
Niye?
Gerçekten böyle bir şey var ama.
Yani hissediyorum. <laughs>
Neresi? Yani 7 sene önce ayrıldığım birisi. Beraber geldik zaten İstanbul'a. Beraber yaşayacaktık. De yani ne oluyoruz? <laughs> İnanmıyordum öyle bir şeye ama o harfleri söylediğiniz için teşekkür ederim yani.
Hayatında hiç fal baktırdın mı? Fala inanır mısın?
Valla inanmam, hurafeye inanmam. E tamam hadi baktır bakayım hadi.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Aşk, para, sağlık, kariyer.
Aşk, aşk.
<laughs>
Ben 45 sene önce okurken şeydim yani birine aşıktım. Halen hayatımda ama hiç söylemedim ona.
Onunla birlikte misiniz şu an?
Yok yok evliyim de aşk dedi ya yani o hep aşık kaldım ona öyle.
Şu an dönse amca.
İçimde kaldı. Ne?
Şu an dönse sana ne yaparsın?
Ben şimdi mesajlaşıyorum yani konuşuyorum da tabii yani şey demiyorum seni böyle seviyordum falan. 45 yıldır aşığım ona, seviyorum. Öğretmen okulunda arkadaşımdı. Aa, çekeyim.
Karşınızdaki kişi sizden aslında bunu bekliyor. Ve sezmiş de bunu. Sizin ona böyle bir şeyler hissetmiş olduğunuzu sezmiş.
Sanmıyorum.
Sezmiş.
Söylediğinizde çok fazla tepki vermeyecek, şaşırmayacak da. Deneyin bence. Hayat kısa, söyleyin.
Nasıl? Bende iki tane mühendis çocuk var. Bilmem ne var.
Hala çocuklara rağmen.
Yazışıyoruz derken benim dava arkadaşımdı. Halen onunla mesela ben görüyorum, bazen dalıyorum. Bugün de mesela içtim, hep onu düşünüyorum. 45 yıl hep düşündüm ama. Bazen Nazım'da falan bir şeyler paylaşıyorum. 50 yıl işte içimde sakladım falan da ama nasıl sevgiymiş, sevgiymiş falan derken o da mükemmel bir sevgiymiş falan diye tabii bir şeyler yazıyor ama diyemiyorum ki, nasıl diyeyim. Onun eşi de benim arkadaşım. Tabii diyorum ben ölmeden bir desem ki ya seni seviyordum. Çok. Rüyalarıma giriyor. Eşimi de seviyorum ama diyemiyorum ki. Hain olurum. Gerçekten içten içe yıllarca birine aşık olup da onu 40 yıl, 50 yıl ömrü sonuna kadar sevme olayı olabiliyormuş. Diyorum ki bir gün desem acaba yer yerinde oynar mı? Güneş batıda doğar mı?
Binnaz uygulamasını biliyor musun?
Bir ara kullanıyorduk ikimiz de <laughs> aşk acısından dolayı böyle 7/24 odaya çay atıyorduk.
Abartma, o kadar çok değil.
Dönecek mi dönmeyecek mi diye oraya. Ya öyleydi.
Kullanıyorduk evet yani.
Aşk, para, kariyer, sağlık.
Aşk diyorum.
Hayatınızda birisi var mı?
Yok var. Yok yok ya. Yok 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 yok. Yok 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 yani yok.
Geçmişe yönelik aslında bir şeyler varmış. Yani geçmişiniz kalabalık ve yoğun görünüyor duygusal olarak.
Onun geçmişi kalabalıktır.
Gelecek konusunda ise çok fazla zaman yok aslında. İlişki kapılarınız aralanmış ve yeni bir insan geliyor. İsim olarak verecek olursam üçüncü harfinde sanırım H harfi olabilir yeni kişinin.
Nerede? Çok az mı?
Yeni kişi olarak söylüyorum. Göz rengi olarak da açık renk, yani renkli bir göz olacak.
Ya bu sensin. Hey, yok ama sende. <laughs> Tamam gelsin hoş gelsin bekliyorum burada. <laughs>
Ama geleceği çok, geçmişi çok fazla düşünmeyin. İnanın.
Tamam geçmişi geride bırakıyorum, geleceğe odaklanıyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.